Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 26 Kasım Pazar günü Kütahya porselen tabakları elimize ulaştı. Önceden yine gelmişti ve satışını gerçekleştirmiştik. Şu an tekrar BİM satışa koymaya karar verdi arkadaşlar. Ve önceki fiyatı 29 lira 50 kuruştu. Şu anki fiyatı 34 lira 50 kuruş. 26 Kasım Pazar günü BİM'lerde bulabilirsiniz. Eski olanlar da var, yeni gelenler de var. Hepsi aynı arkadaşlar. Şöyle yemek takımı arkadaşlar. Şöyle pilavlık, çorba kaseleri arkadaşlar. Hepsi tek fiyat arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle tatlı tabağı. En çok satışı gerçekleşen çorba ve yemeklik tabaklar arkadaşlar. Fiyatı 34 lira 50 kuruş. Bazı BİM'lerde bunları bulamayabilirsiniz. Bazılarında eskileri daha var ve bazılarında da yeni gelmiş. 26 Kasım Pazar günü satışa sunulacak. Öncesinden sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yemek, çorba, tatlı, pilavlık toplam 4 adet mevcut. 4 çeşidi var arkadaşlar. Her biri 34 lira 50 kuruş fiyatı. Bir önceki fiyatı 29 lira 50 kuruştu. Şu anki fiyatı 34 lira 50 kuruş arkadaşlar. Normalde bütün BİM'lere gelmesi gerekiyor. Ama bölge bölge farklılıkta gösterebiliyor bazen.
Şu an bizim elimize ulaştı. Depolardan bize gönderildi. Ve 26 Kasım Pazar günü satışa almamızı söylediler arkadaşlar. Şöyle toplamda 5 kasa bize geldi arkadaşlar. 26 Kasım Cuma günü satışa sunulacak. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz. Tanesi 34 lira 50 kuruş. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz bizleri sevindirirsiniz. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler. Kütahya porselenleri arkadaşlar.